Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den Bizans İmparatoru Herakles'e, hak yolunda yürüyen herkese selam olsun. Seni ve halkını İslam'a davet ediyorum. İslam'a giren selameti bulur ve Yüce Allah bu yüzden seni ve halkını misliyle mükafatlandırır.
Arabistan'daki yeni bir peygamberin sözleri bunlar.
Acaba Jean Baptiste çöllerden kopup geldiğinde insanlığın selameti uğruna böyle heyecanla haykırmış mıydı? Allah'ın Resulü elçisi. Kim verdi ona bu yetkiyi?
Allah onu alemlere rahmet olsun diye gönderdi.